Bir su kuyusu binlerce hayat demek. Dünyada iki milyara yakın insan içecek temiz ve sağlıklı su bulamıyor. Afrika ve Asya'nın suya hasret çeken insanlarını hayırseverlerimiz adına açtığımız binlerce su kuyusu vasıtasıyla temiz suyla buluşturuyoruz ve buluşturmaya devam ediyoruz. Bu sayede milyonlarca insan içme ve temiz suya kavuşurken suyun ulaştığı bölgelere de hayat geliyor. Her biri dualarla açılan bu su kuyuları birer rahmet pınarına dönüşüyor. Mazlumun yanında olmak, yoksula, kimsesize sahip çıkmak, mağdura kol kanat germek, mülteciye umut olmak, engelliyi sevindirmek, yetimin yüzünü güldürmek ve gerçek muhtaçlara ulaşmak istiyorsanız sizi de can suyu gönüllüsü olmaya davet ediyoruz.
Su hayattır. Suyun olduğu yerde canlılık vardır, hayat vardır. Suyun olmadığı yerde hayat yoktur. Bu bakımdan bugün uzay araştırmaları yapan kuruluşlar e, uzaya gönderdikleri e, aparatlar vasıtasıyla orada suyun var olup olmadığını tespit etmeye çalışıyorlar. O bakımdan e, suyun önemini hepimiz, aklı selim sahibi her insan biliyor. Tabii bu kadar önemli bir şey, insanlığın hayatını doğrudan ilgilendiren bir nimet, maalesef yanlış kullanımdan, gelişmiş ülkelerin sanayi atıklarını, kirli malzemelerini, e, efendim kanserojen malzemelerini sulara salmak, e, salmaları sebebiyle maalesef büyük nehirler kirleniyor, denizler kirleniyor, sahiller kirleniyor, araziler kirleniyor ve bu sebeple de insanların içebilecekleri sağlıklı sular içilemez hale geliyor. Şimdi biz su krizinden e, bahsederken iki şıkta meseleyi ele almamız lazım. Birisi gerçekten çöl olup sudan mahrum bölgeler olarak bir coğrafyayı ele almamız lazım. İkincisi de aslında çok yeşillik bir alan olmasına rağmen, çok yağmur almasına rağmen oradaki insanların içme suyundan mahrum kalmaları şeklinde ele almamız lazım. Biz Afrika'daki çalışmalarımızda bu iki hususu da bir anda görüyoruz ve yaşıyoruz. Hem e, coğrafyalarının büyük çoğunluğu çöl olan ülkelerde su kuyuları açıyoruz. Hem de araziye baktığınız zaman yahu burada su krizi yaşanır mı, bu yemyeşil coğrafyada nasıl su krizi olabilir diye bizi hayretle soru sormaya itecek coğrafyalarda da çalışma yapıyoruz. Gerçekten oralarda da temiz içme suyuna ulaşmak sorun.
Çünkü bir metre iki metrede su çıkıyor. Ancak bu sular insanların sağlığını tehdit eden kirli sular. Orada da daha derinlerden temiz su çıkarmak mecburiyetinde kalıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Cansuyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneğimizin Temiz Su Kuyusu projeleri kapsamında Batı Afrika ülkelerinden Togo'da çalışmalarımıza devam ediyoruz. Lome kırsalındaki e, Kotokoli Zungu bölgesindeyiz. Burada bulunma sebebimiz inşası ve kontrolleri tamamlanmış olan dört bin beş yüz elli dokuz numaralı Osman ve Hatice Hazer Hayratı isimli kuyumuzun açılışını gerçekleştirmek. Bulunduğumuz bölgeler Lome'nin kırsalında yarı kırsal, yarı gecekondu mahallesi tarzında yerleşim yerleri. Nüfusun ağırlıklı Müslüman olduğu bölgeler. Ancak maalesef altyapı yok, temiz suya erişim çok kısıtlı. Halkın büyük çoğunluğu temiz suya kolayca erişim sağlayamıyor. Bu bölgeler yılın bazı mevsimlerinde yağış alsa da çoğunlukla sıcak ve kurak geçiyor. Şu an Aralık ayındayız ve kırk beş dereceye yaklaşan hissedilen sıcaklık var. Ee, gerçekten içilebilir temiz suyun e, önemini bu şartlarda çok daha iyi anlayabiliyorsunuz. Biz bu bölgelerde özellikle cami, okul gibi lokasyonları merkeze alarak temiz su kuyuları inşa etmeye devam ediyoruz. Şu an açılışını gerçekleştirmekte olduğumuz dört bin beş yüz elli dokuz numaralı Osman ve Hatice Hazer Hayratı isimli kuyumuzu da Kotokoli Zungu bölgesinin merkezinde İbrahim Mescidi'nin önünde inşa ettik. Gördüğünüz şekilde İbrahim Mescidi bu bölgenin büyük camilerinden birisi. Osman ve e, Hatice Hazer Hayratı isimli kuyumuzda mescidin duvarına bitişik olarak elektrikli sistem şeklinde inşa edildi. Temiz artesyen su kaynağına ulaştığımız derinlikte suya iniyoruz. Ee, o derinlikte bir dalgıç pompa, elektrikli pompa monte ediliyor kuyunun sistemine. Kuyunun üzerinde gördüğünüz yaklaşık bin litrelik bir su tankımız var. Pompamız bu tanka suyu pompalıyor. Hem abdest almak için hem buradaki halkın kültürel olarak başlarının üzerinde taşıdığı su kovalarını doldurmak için farklı şekilde altı adet musluğumuz var. Halkın buradaki her türlü ihtiyacı için ve cami cemaatinin gerek namaza gelenlerin, gerek Kur'an kursuna gelenlerin her türlü ihtiyacı için suyumuzu yedi gün yirmi dört saat kullanabilecekleri şekilde kuyumuz inşa edilmiş oldu. Allah razı olsun diyoruz Osman ve Hatice Hazer Hayratı için tüm hayırseverimize, tüm aileye teşekkür ediyoruz. Allah hayırlarını kabul etsin. Bir sadakayı cari olarak burada uzun yıllar hizmet edecek tüm hayır sahiplerinin hayır hanelerine hasenatlar yazılmasına vesile olacaktır inşallah. Ee, bu yoğun sıcak altında buradaki kardeşlerimizi çok fazla bekletmek istemiyoruz. Gerçekten müteşekkirler. Onların selamlarını ve teşekkürlerini iletirken onlarla birlikte duamızı etip kuyumuzun açılışını tamamlayacağız inşallah.
To jama'a suru so di tisi ami a Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن من أحسن إلينا، اللهم أحسن من أحسن إلينا، اللهم أسقهم من ماء الكوثر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلهم في شفاعة محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين. Dan zulu so dogo biya ba ala da ku jo ko nana sofar wal heri sor ko ni fer wal heri munyo do do tere mi baras mi damada sudo to loko ko nana sofar mi yodo alheri ba ni na gabar se sofar alheri dogo biya wala nana da kana burga banjadi arjanna ga banjadi solo katana arjanna solo katana arjanna sokwa da jannat firdaus law kujo برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Allahümme salli ala seyyidina. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim diyerek duamızdan sonra kuyumuzun musluklarını açıyoruz. Temiz suyumuzu akıtıyoruz. Zaten bölge halkı açılışta olsa hemen kovalarıyla, su kaplarıyla geldiler. Şimdi doldurup evlerine nasıl taşıdıklarına, nasıl kullandıklarına da şahit olacaksınız. Osman ve Hatice Hazer Hayratı isimli dört bin beş yüz elli dokuz numaralı kuyumuzun açılışını tamamlıyoruz bu şekilde. Allah hayır sahiplerimizden razı olsun. Hayırlarını kabul etsin. Kendilerini de inşallah hem dünyada hem ahirette rızıklandırsın diyoruz.
Can suyu sizi gerçek muhtaçlara ulaştırır.